Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Aziz seyirciler, bir sohbetimizde yine birlikteyiz. Bugün sizlere inşallah Hazreti Osman radıyallahu an, Efendimizin hayatından kesitler aktaracağım. Kardeşlerim, İslam'a gönül veren Mekkelilerin vatanlarını terk etmelerinin üzerinden iki yıl geçmiş aylardan Ramazan. Yer Bedir. Mekke ile Medine arasında kervan yollarının kesiştiği yerde bulunan bu küçük kasaba bugün kıran kırana bir mücadeleye sahne oluyor. Küfrün azılı önderleri, İslam'ın kökünü kazımak için seferber olmuş, tam te teçhizatlı, heybetli bir ordu hazırlamışlardı. Kin ve nefret hisleriyle dolu yürekleri, kibirli duruşlarıyla bir zamanlar yan yana yürürken Müslüman oldukları için düşman kesildikleri kardeşlerine meydan okuyorlar. Sayıları çok daha az olan iman erleri ise Haydi kalkın. Genişliği göklerle yeryüzü kadar olan cennete diyen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin öncülüğünde onları korkusuzca karşılıyorlar. Yüce kitabında Furkan günü olarak anıyor Rabbimiz bugünü. Enfal suresi ayet 41. Çünkü bugün hak ile batıl birbirinden ayrılıyor. Evet. Müminler tek vücut olmuşken Allahü Teala da üç bin meleğini yardıma göndererek onlara şöyle buyuruyor. Ben de sizinle beraberim. Haydi iman edenlere destek olun. Vazifeli olduğu için Medine-i Münevvere'de bırakılan birkaç mümin var ki onların da yürekleri burada çarpmakta. Onlardan biri de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin damadı Osman bin Affan radıyallahu an. Bizim aşina olduğumuz ismiyle Hazreti Osman. Bedir'de savaş tüm hızıyla sürerken Hazreti Osman sevgili eşi Rukiye'nin başında bekliyor. Bir yandan savaşa katılamamanın burukluğunu duyarken bir yandan da nice zorlukları birlikte aştığı sevgili eşine kızamık hastalığının pençesinden kurtaramamanın üzüntüsünü yaşıyor. Onunla olan birlikteliğe Müslüman olmasından kısa bir süre sonra başlamıştı. Önceleri Ebu Le'b'in oğlu Utbe ile nişanlı olan Rukiye, İslam'ın aydınlığında kendisine hayat arkadaşı, can yoldaşı olmuştu. Hazreti Osman radıyallahu anh Müslümanların ilk yıllarda çektiği sıkıntıları onunla birlikte göğüslemiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyesi üzerine onunla Habeşistan'a göç etmişlerdi. Gurbetin yükünü onunla birlikte çekmiş. Vatanlarına döndükten sonra yine el ele verip Medine'ye hicret etmişlerdi. Hazreti Osman'ın Rukiye'den Abdullah adında bir oğlu olmuştu ve böylece Hazreti Osman Ebu Abdullah künyesiyle anılmaya başlanmıştı. Ve işte şimdi henüz 22 yaşlarında olan biricik eşini yalnız başına ebedi aleme uğurluyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem henüz Bedir'den dönmemişti. Bu yüzden Hz. Osman radıyallahu anh onun emaneti olan sevgili eşinin cenaze namazını kendisi kıldırdı. Zafer müjdesini getiren haberciler geldiğinde Baki mezarlığında defin işlemleri devam etmekteydi. Kızının cenazesine yetişemeyen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem gitmeden önce sana Bedir Savaşı'na katılmış bir gazinin sevabı ve ganimet payı vardır diyerek ona bakmakla görevlendirdiği damadı Hazreti Osmanı Bedre katılanlardan saydı ve ona ganimetten hisse verdi. Eşinin vefatıyla mahzun olan Hazreti Osman'ın ise başka bambaşka bir üzüntüsü vardı. Rukiye'nin vefatıyla hayat yoldaşını kaybetmekle kalmıyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile olan akrabalığı da sona eriyordu. Sakin bir kişiliğe sahip olan Hazreti Osman radıyallahu an Allah Resulünün ifadesiyle kendisinden meleklerin bile utanıp çekindiği Hayat imzali, güzel ahlakıyla meşhur bir mü'mindi. Mü'minler için ne zaman bir yardım çağrısı yapılsa en büyük maddi yardımı yapmaktan geri durmazdı. Rabbinin kendisine bahşettiği serveti onun yolunda harcamaktan memnuniyet duyar. Böylece onun rızasına erişmekten başka gaye gitmezdi onun yüzünü güldürecek haberde bizzat Rabbinden geldi. Bir gün mescidin kapısında karşılaştığı Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendisine şu müjdeyi verdi. Ya Osman bu Cebrail'dir. Kızım Rukiye'nin mehri kadar mehir karşılığında onunla yaptığın hayat arkadaşlığı gibi bir arkadaşlık yapmak üzere Allah'ın kızım Ümmü Gülsüm'ün nikahını sana kıydığını bana haber verdi. Böylece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin iki kızıyla evlenme bahtiyarlığına eren Hazreti Osman radıyallahu anh diğer bütün üstün meziyetlerin yanı sıra sünnureyn yani iki nur sahibi lakabıyla şöhret buldu. Ve hayırlı bir eş olarak tarih sayfelerindeki yerini aldı. Öyle ki ikinci eşi Ümmü Gülsüm'ün vefatından sonra Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem üçüncü bir kızım olsa onu da seninle evlendirirdim sözleriyle onu teselli edip kızlarına eş olmasından duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Allahü Teala şefaatlerine nail eylesin inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.